Sevgili seyirciler, zihinsel engelli vatandaşlar askere uğurlanırken Sakatlar Derneği önünde bir araya gelip kına yaktılar, halay çektiler.
Bir günlük asker olmak için önce kına yaktılar, sonra doyasıya eğlendiler. Zihinsel engelli vatandaşlar asker olmanın heyecanını yaşamadan önce Türkiye Sakatlar Derneği önünde bir araya gelerek önce İsmail Yılmaz'ın söylediği müzik eşliğinde oynadılar, sonra ellerine kına yaktırdılar.
Bağlamam perde perde, bağlamam perde perde. Düşürdün beni derde, düşürdün beni derde. Ayaküstü duramam, ayaküstü duramam. Seni gördüğüm yerde, seni gördüğüm yerde.
Dernek Başkanı Selma Gülseren yaptıkları düzenleme ile engellilerin sevinçlerini paylaşmak istediklerini söyledi.
Bu sene İl Jandarma Komutanlığımızın biz engelli çocuklarımıza bir büyük katkıları var. Bir günlük askerlik verecekler çocuklarımıza. Bu engellilerimizden 13 tanesi bizim derneğimizin üyesidir. 3 tanesi de İl Jandarma Komutanlığı'na başvuran arkadaşlarımız. Biz bu gece arkadaşlarımıza bir gece kınası yapalım istedik. Aileleriyle, kendi üyelerimizle, hep beraber yönetimimizle güzel bir gece geçirelim istedik. Onların bugününü, mutluluğunu paylaşmak istedik. Hep beraber mutlu olacağız inşallah bugün. Onların sevincini paylaşacağız.
Kına gecesine engelli oğlu ile katılan İşkur İl Müdürü Mehmet Döktür tüm ailelere çağrıda bulunarak engelli çocuklarını sokağa çıkartmalarını istedi.
Bu etkinliklerde tabii ki ben de Samsun'dan sevgilimi getirdim. Kendisi de burada. Benim 4 çocuğum var. En sevdiğim evladım budur. Yanımdan hiçbir zaman için ayrılmaz. Ben mutluyum. Onunla çok mutluyum. Onu dilinden anlıyorum. Onu üzmüyorum. Sizler de ailelere de söylüyorum. Engelli çocuklarını da mutlaka dışarı çıkarsınlar. Onlarla ilgilensinler. Eve kapatmasınlar. Evde hapsetmesinler. Onları getirsinler. Biz İşkur olaraktan 4 ay boyunca 100'ün üzerinde özürlü kardeşimizi istihdam ettik. Eğer iş yerlerimiz özürlü çalıştırmazsa ayda 1700 lira ceza, Bu da geçmiş şamil oluyor. Onun için işverenlerimize de buradan sesleniyorum. Lütfen özürlü çalıştırsınlar. Kurumda kayıtlı 600'e yakın özürlü vatandaş.
Kınası yakılan engelliler İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda düzenlenen törenle askerliğin tadına vardılar. Bir günlük askerliğin ardından terhis belgelerini de aldılar.
Askerlik kanunu kapsamında silah altına alınmaları mümkün olmayan vatandaşlarımızın bu ödevlerini sembolik olarak yerine getirmelerini sağlamak maksadıyla bugünü tertiplemiş bulunmaktayız.
Garnizon Komutanı Şeref Çakmak'ın önderliğinde engelli vatandaşlar bir gün asker olmanın sevincini yaşadı. Ellerine kına yakılan engelliler İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda düzenlenen törene geldiler. Törene Garnizon Komutanı ile birlikte Vali Orhan Düzgün, Belediye Başkanı Seyit Torun ve engelli aileleri katıldı. Garnizon Komutanı Şeref Çakmak, kutsal askerlik görevinin herkesin hakkı olduğunu ve bu mutluluğu engelli vatandaşlara da yaşatmanın önemli olduğuna vurgu yaptı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz bir parçası olan Türkiye Cumhuriyeti Jandarması saflarında temsili askerlik hizmetini yerine getirmek için gelen vatandaşlarımız heyecan ve coşku ile asker elbiselerini giymiş ve kahraman birer Mehmetçik olarak karşınızda gurur ve onurla durmaktadırlar. Sevgili Mehmetçikler, askerlik her Türk gencinin yapması gereken bir görevdir. Sizler bu üniforma ve birazdan edeceğiniz kutsal askerlik yeminiyle tam bir asker olacaksınız. Bugün sizlere kısa da olsa kutsal askerlik görevini yapmanın gurur ve onurunu yaşatmaktan ve şanlı Türk ordusunun şerefli birer neferi olarak sizleri aramızda görmekten de mutluluk duyuyoruz. Sizler askerlik hizmetini yapamadınız. Ancak şunu bilmelisiniz ki yaşama sımsıkı sarılmanız, içinizdeki umudu hiç kaybetmemeniz ve hayata tutunma adına gösterdiğiniz azim ve özveriyle bugün hepimize örnek teşkil ediyorsunuz.
Daha sonra askeri kurallar içinde engelliler yemin ederek vatana bağlılıklarını bildiren ant içtiler.
Kırt alır. Ant vaziyeti al. Barışta ve savaşta. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime. İtaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının Şanını, canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, namusum üzerine and içerim.
Bizler engellilerimizi nedeniyle bu kutsal görevimizi yerine getirmek ve mutluluğunu yaşayamadık. Devre arkadaşlarımızı askere uğurlarken hep bu buruk bir sevinçle uğurladık. Bizler de vatanımız için bu kutsal görevimizi yapmak, bu şerefli elbiseyi giymek isterdik. Ama yaşayamadığımız bu mutluluk ve bu onuru bir günlüğüne de olsa yaşamamıza <clears throat> olanak sağlanması bizleri çok mutlu etmiştir.
Bir günlük askerlik görevini tamamlayan engelliler terhis edildi. Terhis belgelerini vali, garnizon komutanı, belediye başkanı ve il emniyet müdürü verdi.